Tarsus Gezi Rehberi abonelerim, tekrardan merhabalar. Şu anda Pirömerli Köyü'ndeyiz. Burada bir kapı var. Bu kapıyı açınca karşımıza inanılmaz bir şey çıkacak. Kapıyı açıyorum ve karşımızda bir lavanta tarlası. Evet, Isparta'da, Keçiborlu'da ünlü olan şu lavanta tarlalarının benzeri şu anda Tarsus'ta Pirömerli Köyü'ne yapılmış. Burada bir çiftçimiz bu güzelliği burada yaratmış, oluşturmuş. Ve burası gelecekte turizmin belki de önemli bir ayağı olacak Pirömerli Köyü. Pirömerli Köyü'ndeyiz. Pirömerli Köyü buraya yaklaşık 25 kilometre civarında. Türkiye'de lavanta turizminin başkenti Isparta biliniyordu. Ama artık Tarsus'ta bu işi el atmış durumda. Evet, bahçeye yaklaştık. İşte Tarsus'un lavanta tarlası. Kahyaoğlu lavanta. Kapı da orijinal bir kapı. Evet, harika bir görüntü. Şu anda anlatılmaz bir duygu içerisindeyim. Çünkü burası muhteşem kokuyor. Mis gibi lavanta kokuyor şu an burası. Tabii bu arada arılar da yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Evet, harika. Evet, Tarsus Gezi Rehberi'ne gidiyoruz. Çekim yapıyoruz. Hepinizin abone olmasını bekliyoruz. Yani olabilir. Şu anda çekim bitirip konuşuruz. Evet, dekor da hazırlamış burada. Hani Isparta'da gördüğümüz gibi. Harika bir koku var şu an burada. Yani yanı başında çam ağaçlarının olduğu bir orman köyünde lavantanın bu şekilde olacağı hiç aklıma gelmezdi. Evet, çam ve lavanta.
Muhteşem bir görsellik bu. Yani şu lavanta çiçeklerinin arasında yürümek var ya, gerçekten büyük bir keyif. Çünkü harika bir kokunun eşliğinde yürüyorsunuz burada. Sıradan bir yürüyüş değil. Kendimi bir doğa yürüyüşünde gibi hissediyorum şu anda. 600 küsür metre rakımlı Pirömerli Köyü'nün çam ormanlarının hemen yanı başında bir lavanta tarlasındayız. Gerçekten turizm için güzel bir düşünce. Güzel bir proje. Pirömerli Köyü ve lavanta tarlası.